Bu durum tam anlamıyla aslında rezalet bir durum. Ankaragücü gibi bir camiaya böyle bir şey yakışmıyor. bin dokuz yüz on yılında kurulmuş, yüz yıldan fazla geçmişi olan bir takımın bir sezonda altı hoca değiştirmesi ne demek? Yahu bakıyoruz, bu sezonun başında ilk önce Kemal Özdeş geldi. Daha resmi maça çıkmadan Kemal Özdeş'le yollar ayrılıp Cihat Arslan'ı getirdiler takımın başına. Cihat Hoca kırk iki gün görev yaptı. Kenan Koçak geldi, doksan dört gün o görev yaptı. Hakan Demirkan geldi, Kenan Koçak'tan sonra beş günde o görev yaptı. Kemal Özdeş tekrar geldi. Bir takımda var mıdır bilmiyorum. Sezonun başında getirilip kovulup tekrar getirilen bir hoca. Kemal Özdeş kırk altı gün hocalık yaptı. Mustafa Dalcı yeniden göreve geldi. kırk dokuz günde o takımın başında durdu. Şu an Mesut Bakkal'la anlaşıldı. Doğru kişi Mesut Bakkal mıydı diye soracak olursanız bence Mesut Bakkal değil. Tamam, tecrübeli bir isim. Büyük işler yapmış. Birçok takımda çalışmış. Ama Ankaragücü'nü zirveye çıkartacak, yani küme hattından tekrar zirveye dediğim şampiyonluğa değil, o orta sıralardaki zirvelere getirecek isim bence Mesut Bakkal değil. Başarısız işler yaptı. Yani Ankaragücü yönetimi boşta kim var ona gidelim, buna gidelim, bunu alalım diyerek köşeye sıkıştı ve bir anda saldırmaya başladı. Mesut Bakkal'ı o kargaşada buldular. Takımın başına getirdiler. Bakıyorum altı isim değişmiş. otuz sekiz puan toplanmış. altı tane hoca gelmiş. Bu takıma verebildiği katkı otuz sekiz puan, on altıncı sıra, on bir galibiyet, beş beraberlik ve on beş mağlubiyet. altı isim bunu verebilmiş. Başarıya aç veya burada camianın sevdiği isimleri getirirsen Ankaragücü takımı başarıya ulaşabilir. Başarıya aç hoca kim var diye soracak olurlarsa da Emre Belözoğlu daha önce geldi, bence iyi işler yapıyordu. Volkan Demirel, Selçuk İnan veya Burak Yılmaz, bunlar yeni futbolu bırakmış, başarı yakalamak isteyen isimler. Futbolda çıkış yapmak, teknik direktörlükte çıkış yapmak isteyen isimler. Bu tarz hocaları getirmen lazım. Veya İsmail Kartal daha önce yanlış yapıldı ve bu adam takımdan gönderildi. Gidip İsmail hocam özür dileriz, geçmiş yönetimin hatası, gel bizi bu cendereden kurtar denilse İsmail Kartal gelecek adamdır. Aynısını Fenerbahçe'ye yaptı. Sorun hocada veya oyuncuda değil. Yönetimde tamamen altı tane hoca değişmişse bir takımda tek suçlu yönetimdir. Yönetimin bir an önce istifa edip seçim yapması lazım ve yeni yönetimin takımın başına geçip vizyonlu bir hoca getirip vizyonlu işler yaparak takımı yeniden üst seviyelere çıkarması gerekiyor.
medya ankara nokta com.